Hepinizin takip ettiği gibi tatlı bir telaş içerisindeyiz. 2 yıldır şehrimizde ağırlama imkanı bulamadığımız Sayın Cumhurbaşkanımız 22 Ekim Cumartesi günü saat 14'te inşallah Malatya'mızı teşrif edecekler. Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla Malatya'mızda son 2 yılda yapılan gerek kamu yatırımları, gerek belediyelerimizin yatırımları, gerekse özel yatırımlarımızdan oluşan yaklaşık 20 milyar lira tutarında bir yatırımın toplu açılışı gerçekleştirilecek, açılış programı gerçekleştirilecek. Nasip olursa Sayın Cumhurbaşkanımız yine bu programdan sonra gençlerimizle bir araya gelecek. Akabinde de Malatya'mızda iş adamlarımızla ve sektör temsilcilerimizle de bir araya gelmesini planlıyoruz, düşünüyoruz. İnşallah bu programı da Malatya'mızdan katılımla iş adamlarımız, sektör temsilcilerimiz, sivil toplum temsilcilerimizle bu programımızda gerçekleştirilmiş olacak. Program, Sayın Cumhurbaşkanımızın programı öncelikle resmi mahiyette bir program. Toplu açılış programı, kamu yatırımlarının ve diğer yatırımların toplu açılış programı olarak gerçekleştirilecek. Ama biz de AK Parti teşkilatları olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın yereldeki temsilcileri olarak bu program için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. İnşallah biz inanıyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımızı özleyen Malatyalı hemşerilerimiz Sayın Cumhurbaşkanımıza yakışır bir şekilde karşılama, ağırlama ve uğurlama gerçekleştirilecek. Ben bu vesileyle tüm hemşehrilerimi Cumartesi günü saat 14'te belediye yanındaki alanda toplu açılış törenimize davet ediyorum, bekliyorum. İnşallah güzel bir şekilde bu programı gerçekleştirerek Malatya'mıza hizmet halkalarından birçoğunu daha katmış olacağız.
2 yıldır Cumhurbaşkanımız Malatya'ya gelememişti. Allah nasip ederse 22 Ekim'de Malatyalı hemşerilerin büyük bir coşkuyla inşallah Cumhurbaşkanımızı Büyükşehir Belediye'mizin yanındaki miting alanında karşılayacak. İyi bir ev sahipliği yapacağımızı umuyorum. Malatya'mızda gerçekten çok önemli yatırımlar yapıldı. Açılışını yapacağımız yatırım 20 milyar gibi çok büyük bir rakam. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız Malatya'ya geldiğinde hem bu açılışlarımızı yapmış olacağız, hem de inşallah Malatya'mızla ilgili daha güzel müjdeler alacağız diye umut ediyorum. Büyük bir heyecanla da inşallah bütün Malatyalı hemşerilerimizi de miting alanına bekliyoruz.
Cumhurbaşkanımızın her gelişi gerçekten Malatya'mızda büyük bir heyecan yarattı ve Malatyalılarımız da Cumhurbaşkanımızı hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Belki Türkiye'de en büyük mitingler, en büyük heyecanlı kalabalıklar Malatya'da oluşuyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın gelişiyle de Malatya'da yapılan işler, çalışmalarda tekrar bir kez daha aslında gözden geçirilmiş oluyor ve bizler de Malatya'mız adına yapılan yatırımlarla ilgili Cumhurbaşkanımıza da taleplerimizi iletme fırsatı buluyoruz. Gerçekten özel sektör anlamında olsun, devlet yatırımlarımız, bakanlıklar nezdinde yatırımlarımız olsun, son derece önemli yatırımlar yapıldı. Bu vesileyle gerçekten başkanlarım da ifade ettiler. 20 milyarlık bir yatırım ki eski parayla 20 katrilyona bulan bir yatırımı hem özel sektör ve hem devlet yatırımlarını açmış olacağız. Ben bu vesileyle bütün Malatyalı hemşerilerimi 22'sinde Cumartesi 2'de yani saat 14'te belediye meydanımıza herkesi davet ediyorum.
Biz bir olduk, 21 olduk diye yola çıktık. Birinci senemizde hangi coşku, hangi arzu, milletle nasıl hemhal olduysak 21. defa gelişinde de 21. senede de biz aynı heyecanla Cumhurbaşkanımızı Malatya'da bekliyoruz. Ve Allah nasip ederse 2023 çok önemli bir seçim dönemi. Biz ilk 20 yıl AK Parti'nin hizmetlerinin ilk 20 yılı olarak değerlendiriyoruz. Ve 2023 yılından sonra da AK Parti'nin ikinci 20 yılı olarak 2023 seçimlerinde bir kez daha Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan milletimizin oyları ve destekleriyle seçilerek ikinci dönem AK Parti'nin 20 yılı olarak tarihe damgasını vuracak. Sayın Cumhurbaşkanımızın bugüne kadar yapmış olduğu hem Türkiye'deki hem de dünyadaki siyaseti herkes biliyor. Yapılan yatırımları, Türkiye'ye yapılan yatırımları biliyor. Malatya'ya yapılan yatırımları biliyor. İnşallah 20 milyara yakın bir açılış yapacağız. Sağlık Bakanlığımızın, Milli Eğitim Bakanlığımızın, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın, Ulaştırma Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın, Kızılay'ımızın, Toplu Konut İdaremizin, Malatya Büyükşehir Belediye'mizin, Yeşilyurt, Battalgazi, Kale, Yazıhan belediyelerimizin, ilçe belediyelerimizin açılışlarını yapacağız. Kamu destekli özel sektörün açılışlarını yapacağız ve organize sanayide özel fabrikalarımızın da açılışlarını yapacağız ve inşallah 20 milyara yakın bu açılış tutarıyla Malatya'mıza, hizmetlerimize devam ettiğimizi bir kez daha göstermiş olduk. Şimdiye kadar yaklaşık 39 milyar 20 yılda yapmış olduğumuz yatırımdı. 2022 yılında 12,2 milyar Şu ana kadar devam eden yatırımlarımız hala devam etmekte olanlar var. Dolayısıyla 50 milyarlık bir yatırımı Malatya'mıza kazandırmanın verdiği gururla bundan sonraki hizmetlerimiz de inşallah devam edecek. Bölgemizde çok ciddi manada sıkıntılar var. Ukrayna'da, Karabağ'da, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de, Ege'de bölgemiz adeta bir kurtlar sofrasına dönmüş vaziyette ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu kurtlar sofrasında ülkemizin çıkarları için ne kadar usta bir devlet adamı olduğunu, siyaset adamı olduğunu tüm dünyaya göstermekte. 22 Ekim Cumartesi günü saat 14'te Büyükşehir Belediye'mizin hemen yanındaki miting meydanında bütün Malatyalı hemşerilerimizi 20 kez ağırlayan, ev sahipliği yapan bütün Malatyalılarımızı bir kez daha ev sahibi olarak açılışlarımıza davet ediyoruz ve bütün Malatya'mız inşallah misafirimizi en güzel şekilde ağırlayacak ve Cumhurbaşkanımız bir gecede Malatya'mızda Allah nasip ederse konaklayacak ve onu Malatya'da ağırlamaktan biz gurur duyuyoruz. Hemşerilerimiz adına Malatya'ya vermiş olduğu ehemmiyetten dolayı da Cumhurbaşkanımıza canı gönülden teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Özellikle Malatya dünya liderini ağırlamak için gerçekten sokaklar heyecanlı, teşkilatlarımız heyecanlı, Malatya heyecanlı. Kaza kadere inanan devrimci bir lideri Malatya'da ağırlamak ve Malatya'nın ona olan ilgisini, sevgisini göstermek için heyecanlı. Cumhurbaşkanımız ve özellikle Malatya'yı gerçekten çok sevdiğini artık herkes de biliyor. Malatyalılar da Cumhurbaşkanımızı çok seviyor. Dünyada göstermiş olduğu liderlikle, Türkiye'deki liderliğiyle taraflı tarafsız herkesin bir şekilde saygı duyduğu bir lideri Malatya'da ağırlamak ve Malatya'da bir gün misafir etmek de ayrı bir önem. Cumhurbaşkanımızın da özellikle Malatya'da kalmak istemesi bizleri ve Malatyalıları da gerçekten sevindirdi ve şereflendirdi. Allah'a hamdolsun Malatya'nın birçok sorununu AK Parti iktidarları döneminde çözdük. Çözülmeyen sorunları da inşallah Cumhurbaşkanımızın da talimatlarıyla hız kazanacağını, çözüm noktasında hız kazanacağını biliyoruz. Dolayısıyla biz cumartesi saat 2'de Cumhurbaşkanımızı özellikle Malatyalıların yanında olduğunu göstermesi bakımından, dünyaya bunu haykırması bakımından önemli olduğunu görüyoruz. Çünkü Karşımızda masalar kuruluyor, masalar dağılıyor, tekrar kuruluyor ve sadece Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan karşıtlığı üzerinden siyaseti birleştirmeye çalışan güçlere Malatyalıların o masaya nasıl dağıtılır diye bu meydanlarda göstermesi için sabırsızlandığını görüyoruz. Teşkilatımız da, belediyelerimizde, herkes de, valiliğimizde seferberlik içerisinde inşallah en iyi şekilde Malatya olarak.